Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif karnabahar kızartması. Çok güzel bir karnabahar kızartması yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İşimize ilk olarak kızartma yapacağımız sosumuzu yapmakla başlıyoruz. Önce kızartmamızın sosunu yapacağız. Neden önce sosumuzu yapacağız? Çünkü sosumuzda kullandığımız malzemeler kuru malzeme. Bunları suyun içinde belli oranda beklemesi gerekiyor ki yapacağımız karnabahara iyice sıvazlansın. Onun için önce sosumuzu yapacağız. Bir çay bardağı mısır unu, bir çay bardağı beyaz un, tepeleme bir yemek kaşığı mısır nişastası, yaklaşık bir tatlı kaşığı öğütülmüş kaya tuzu. Yaptığımız kuru karışımı şöyle bir karıştırıyoruz. Ve bir şişe soda, tam iki yüz mililitre. Sodamı ekledikten sonra harcımı bir çırpıyorum. Ve harcımı karıştırdıktan sonra bir tane L boy yumurta. Yumurtamı da iyice homojen hale getiriyorum. Ve harcınızı iyice çırpın. İyice bütün hepsi birbirine girsin. Gördüğünüz gibi akar kıvamlı bir harç oldu. Ve şimdi harcımı bu şekilde dinlendirmeye alacağım. Pazardan orta boy bir karnabahar aldım. Tarifimde ne kadar kullanacağımı videonun açıklamalar kısmında ben size tam gram olarak vereceğim. Yani bunun hepsini kızartmada kullanmayacağım. Kullanacağım kadar kısmını videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Şimdi önce karnabaharımızı güzel bir ayıklıyoruz. Ortasındaki kökünü şu şekilde sivri bıçakla kesiyoruz. Kökünü çıkarttıktan sonra parça parça gelecek. Tekrar bunları küçük parçalar haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi büyük büyük çiçekler oldu. Onların da uçlarından kısaltıyorum. Ve çok büyük olmayacak şekilde karnabaharlarımı ayıklıyorum. Yani hemen hemen kalınlığı bu şekilde olmasına dikkat ediyoruz.
Karnabaharımı güzel ayıtladım ve kızartmamda kullanmak için yedi yüz elli gramı kaldı. yedi yüz elli gramını şimdi güzel bir yıkayacağım, kızartmamda kullanacağım. Diğer kalan kısmını da dolabımda saklayacağım, başka bir yemekte kullanacağım. Ayıkladığım karnabaharlarımı bol suda güzelce yıkadım, tertemiz oldular. Ve sosum da kenarda yaklaşık on beş dakikadır bekliyor. İyice kıvam aldı. Yani içindeki mısır unu, un iyice birbirine karıştı. Sosum kızartmaya şu anda hazır. Şimdi artık karnabaharımızı kızartma işlemine geçebiliriz. Kızartmamı yapacağım bütün malzemelerimi ocağımın kenarına aldım. Sosum hazır, karnabaharım yıkandı ve tencerenin dibini yaklaşık bir bir buçuk parmak geçecek kadar da yağ eklemesi yaptım. Şimdi karnabaharları direkt sosla buluyorum. Ve yağımın ısındığını kontrol etmek için de şöyle küçük bir parça karnabaharı direkt yağımın içine bırakıyorum. Yağ henüz ısınmamış. Gördüğünüz gibi karnabahar koyar koymaz yukarıya çıkmadı. Normalde onun direkt yukarıya çıkması gerekiyor eğer yağımız ısınmış olsaydı. Karnabaharlarımı güzel karıştırıyorum bu şekilde sosumun içinde. İyice sosla karnabaharın her tarafı bulansın. Sizlerin de gördüğü gibi tabana attığım karnabahar yağın üzerine çıktı ve yüzer hale geldi. Ne yapıyoruz? Artık yağımız ısındı. Karnabaharlarımızı kızartmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş yağı soğutmadan karnabaharlarımızı yüzer yağın içine atıyoruz. Karnabaharlarım burada kızarırken diğer karnabaharları da soslamak için direkt sosun içine alıyorum. Şimdi karnabaharlarımızı yağın içine attıktan sonra sürekli karıştırma işlemi yapmıyoruz. Yani haldır huldur böyle karıştırmıyoruz ki üzerindeki paneler dağılmasın. Ağır ağır, hafif hafif. Zaten her tarafı kızaracaktır. Merak etmeyin, bu üzerine yapmış olduğumuz harç karnabahara yağ çektirmez. Böyle harala gürele, yani çorba karıştırır gibi karıştırmıyoruz karnabaharlarımızı. Kızartmış olduğumuz karnabaharlarımızı şöyle havlu kağıt serdiğimiz bir tabağın üzerine alıyoruz. Ve ayıtladığımız bütün karnabaharlara aynı işlemi iyi süzerek, iyi soslayarak devam ediyoruz.
Bütün karnabaharlarımın kızartma işlemi tamam. Hepsini kızarttım güzelce. Ve sosum biraz arttı. Bu arada hemen şöyle bir tane havuç doğradım. Yani bu kızartma harcıyla bütün sebzelerimizi rahatlıkla kızartabiliriz. Şimdi bütün karnabaharlarımı kızarttım. Havucumu da kızartıp güzel bir sunumumuz olacak. Havucumuzu da karnabaharlarımla aynı şekilde kızartıyorum. Direkt sosla karıştırıyorum. Sosa buladıktan sonra yağın içine atıyoruz. Yani gerekirse bu harcın içinde tavuk bile kızartabiliriz. Karnabahar kızartmam servise hazır. Yanında aynı sosta çok güzel de bir havuç kızartması yaptım ve sarımsaklı yoğurt olmazsa olmaz. Burada da bir acı sosum var. Bu acı sosu Ustadan Al Tarifi YouTube kanalında bulabilirsiniz. Acı sosun tarifi var ve gerçekten çok yakışıyor ama sarımsaklı yoğurt bu kızartmalar için olmazsa olmaz. Şimdi bir de size karnabaharların içini göstermek isterim. Nasıl piştiğini. Şöyle en büyük parçalardan bir tanesini alıyorum. Ve hem çıtır çıtır hem içi pamuk gibi. Tabi sarımsaklı yoğurt dediğimiz gibi olmazsa olmazı bunun. Şöyle biraz da acı sos. Yeme de yanında yat dedikleri bu olsa gerek. Umarım tariflerimden her sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla. Çok güzel.